Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili kritik gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff'u kabul etti. Trump görüşmeyle ilgili sahibi olduğu sosyal medya platformu Truth Social'da açıklama yaptı. Amerikan başkanı görüşmenin çok verimli geçtiğini söyledi.
Bu korkunç kanlı savaşın nihayet sona erebileceğine dair çok güçlü bir ihtimal var. Ancak tam şu anda binlerce Ukraynalı asker Rus ordusu tarafından tamamen kuşatılmış durumda ve çok kötü ve savunmasız bir pozisyonda. Başkan Putin'den hayatlarının bağışlanmasını güçlü bir şekilde talep ettim. Bu, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülmemiş korkunç bir katliam olur. Tanrı hepsini korusun.
ABD'de bir televizyon programına konuk olan Trump, ateşkesle ilgili olarak da 17 Mart'ı işaret etti.
Ceasefire agreement with
Ukraynalı heyetle ateşkes anlaşmasına vardık. Rusya ile de varmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar fena gitmiyoruz. 17 Mart pazartesi günü ateşkesle ilgili bazı şeyler daha öğreneceğiz.
We'll know a little bit more on Monday.
Rus lider Vladimir Putin'den Trump'ın çağrısına cevap geldi. Putin, Ukraynalılar teslim olursa hayatlarını bağışlayacağız dedi. Ukraynalı askerlere teslim olma emri verilmeli diye ekledi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de Kremlin'deki görüşmenin ardından savaşı bitirmeye yönelik yeni mesajlar verdi. Sosyal medya hesabı X'ten açıklamalarda bulunan Zelenski, Moskova'ya baskı yapılması çağrısında bulundu.
Bu savaşı bitirmek için bir şansımız var. Oyun oynamak istemiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri baskı uygulamalı.
Ukrayna lideri Putin'e kalsa bu savaşı bitirmeyeceğini söyledi. ABD'nin savaşı bitirecek gücü var dedi.